Arkadaşlar merhaba. Strateji ve Kazanç kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle önümüzdeki yıl ya da ilerleyen zamanlarda çok büyük gelecek vaat ettiğini düşündüğüm iki tane hisseyi inceleyeceğim. Bunlardan ilkiyle başlayalım. İlkinin adı EPLAS. İncelemeyi yapacağımız yer dediğim gibi 3 farklı yer olacak. Kapa bakacağız. Nesi var nesi yok üstünkörü bir şekilde. Grafiklerine bakacağız, takasına bakacağız. Kaç yıldır var borsada, ne yapıyorlar, ne ediyorlar, bunlara bir bakacağız. Hemen başlayalım. Hemen kapa EPLAS yazıyoruz. Finansal bilgilerine bakıyoruz. Bu arada kesinlikle kurumsal yönetim, katılım finans, bunlara bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Ya da şöyle söyleyeyim size, direkt faaliyet raporunu alıp okuyabilirsiniz. Faaliyet raporlarını okumak, işte bir şirketin nerede nesi var, arsası var, nesi var yani, nerelere yatırım yapmış, bunları daha iyi anlamanıza ya da ederi nedir, özellikle gayrimenkullerde bir şeylerin çok aşağısında fiyatladığını fark edersiniz. Eplas'la ilgili şimdi bizim burada üstünkörü dediğim gibi bizim için önemli olan ve bize fikir verecek olan şeyler dönenler ve duranlar. Yani bir fabrikanın, bir firmanın duranlarının artmış olması, sizin de anlayacağınız üzere içerideki malzemenin, kullanılan malların, taşınmazların artması. Burada gördüğümüz gibi EPLAS yani Ege Plastik hissesinde 1 milyardan 3 milyar 800'e kadar duranlarda bir artış var. Dönenlerde de pek öyle inanılmaz bir artış yok açıkçası. 400 milyondan 650 milyona çıkmış. Yani bunu artış olarak bile sayamayız. Ama duranlarda iyi bir artış var gerçekten. Toplam kaynaklar ve öz kaynaklara baktığımızda neredeyse 4,5 milyara gelmiş. Şimdi burada şuna bakacağız. Yani şunlar da çok önemli tabii ki, işte net dönem karı falan ama biz daha temel yaklaştığımız için ve günlük almadığımız için, haftalık, aylık almadığımız için, yani bizim hedefimiz 10 kat olduğu için, işte 5 kat olduğu için, bu tür şeyler olduğu için daha büyük kapsamlı bakıyoruz. Toplam kaynaklarımız da işte 4,5 milyar gösteriyor. Buradan hemen geliyoruz. Diğer uygulamamızdan ya da sizin kullandığınız borsa uygulamasından Eplas'ın piyasa değerine bakıyorsunuz. Kaç gösteriyor? Piyasa değerini 1.3 milyar gösteriyor. Şimdi arkadaşlar o zaman ben şunu söyleyebilirim kabaca. Derim ki Eplas'ın piyasa değeri 1.3 milyar fakat bu hissenin sadece duranları 3.8 milyar. Yani bu hissenin ben duranlarını satsam 3.8 milyar ediyor. Yani dönenlerini veya da alacağı işleri, yapacağı işleri onları saymıyoruz. Ki patron isterse, yani bunlardan da bahsedeceğiz. Bunları şey gösterebilir, yani çok az iş yapıyormuşum gibi gösterebilir. Çok az iş yapıyormuş gibi firma gösterebilir. Neyse velhasılı Firmanın piyasa değeri şu an 1.3 milyar. Ama bizim duranlarımız sadece 3.8 milyar. Yani biz sadece duran varlıklarımızın 3'te 1'ini fiyatlıyoruz. Bu da bize şöyle bir fikir veriyor. Diyoruz ki biz geçelim tekniğine bakalım. Diyelim ki EPLAS demek ki çok ucuz. Gerçekten ucuz mu? Gerçekten ucuz. Şimdi tümü diyelim. Tümü dememizdeki sebep şu. Tek baktığımızda bakıyoruz ki bizim EPLAS hissesi 1995 yılına kadar gidiyor. Arkadaşlar bunu gösterme sebebim şu. 1995 yılında var olan bir hissenin, yani buralardaki teknikle ilgilenmiyoruz tabii ki de. Fakat şununla ilgileniyoruz. 1995 yılında var olan bir hisse o yıllardan beri de 30 yıldır var borsada. Bu da şu demek oluyor. Bu hisseye 30 yıldır birileri almış olabilir. Alanlar ölmüş olabilir. Alanlar aldığını unutmuş olabilir. Yani takas darmaduman olabilir. Bu da oyuncular ve tahtacılar için ya da bu işi alacak insanlar için bir fırsattır. Yani bir hissenin çok uzun sürede borsada olması o hissenin bazı lotlarının uykuda olduğu anlamına gelir. Yani biz bunlara uykuda lot diyoruz. Belki de adamın bir tanesi 96 yılında aldı bu hisseden, yüklü bir miktarda aldı. Hisse işte bölündü, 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 bir şeyler oldu. Ve adam öldü ya da başka bir şey oldu. Hisselerini bir yerde unuttu. Yani bunlar olabilecek şeyler. Takas darmadağınık. O yüzden bizim ihtiyacımız olan şey bu tür hisselerde kesinlikle ve kesinlikle yatırımcı olmak. Şimdi 5 yıllık bir grafik bakalım. Arkadaşlar bu arada bu 5 yıllık grafikte de size şöyle bir tüyo vereyim. Mesela hisse 2018'de 1 lira 20 kuruşmuş. İşte ne bileyim 2020'de 2 lira 85 kuruşmuş. Yani oraları görmüş. Ya demek oluyor ki bu hisse şu an 6 lira 85 kuruş. Bu hisse enflasyonun gerisinde kaldı. Yani bunun açıkçası biz dolar grafiğine bakıp daha mantıklı bir şey söyleyebiliriz. Dolar grafiğinde de ben hedefi genelde şöyle veririm. Teknik olarak. Tabii ki de kanal katlama gibi şeyler de olur ama yani kanal katlamaktan kastım şöyle söyleyeyim. Kanal katlamaların genelde teknik olarak hedefleri çok büyüktür. Ben genelde öyle değil de ilk hedefe kadar satılmamasını şey yaparım ve benim ilk hedefim şurasıdır her zaman. Yani bir formasyon tamamlanacaktır, aynı yere geri gelecektir. Bu hiç değişmez. Belli başlı seneler içinde dolar bazlı grafiklerde peak, yani tepe noktalarına grafikler geri gelir arkadaşlar. Yani 5 yıl alır, 10 yıl alır ama bir şekilde oraya geri gelir. Bazı hisseler için TL grafiklerinde geçerlidir bu. Yani çok uçuk kaçık bir fiyattan çıkmıştır ya da o dönemlerde çok kıymetlidir. Onların TL grafikleri çalışır, bazılarının dolar grafikleri çalışır. Şimdi benim bu analizini ettiğim şeyin muhtemelen dolar grafiği çalışacak. Bu da şu demek oluyor arkadaşlar. Şu anki fiyatından takribi 6 kat gibi bir kazanç gösteriyor.
Yani şurası şöyle kabaca göstereyim size. Şurası şöyle tamamlanacaktır. Ha, bu kanal katlama olur, başka bir şey olur. Belki daha da bir, yani aralarda bir düzeltme olur. Şuralarda bir düzeltme olur. Belki 2 kat gider. Yani buradan da 2 kat gider. O zaman 12 kat gitmiş olur. Yani onu da söylüyorum. Ama bizim asıl amacımız şu. Buraya geldiğinde, yani bizim elimizde bu hisse olsun. Özellikle şu anda kesinlikle bu hisse olsun. Ve biz hedefimize geldiğimizde ana paramızı alalım. Ondan sonra nereye giderse gitsin. Bize hiç alakadar etmez. Yani tek amacımız dipten bu hisseyi yakalamak. Şu anda yakalamak. Başka bir zaman bu hisse 20 liraya gittiğinde bu hisseyi almak bizim işimize gelmez. Yani o çok önemli bir detay. Ben özellikle bu hissenin 2026-2027 belki de birkaç ay sonra başlayacağını düşünüyorum. Yani bu zamanların içinde bir yerde başlayacaktır bu ve gerçekten yatırımcısına çok iyi para kazandıracaktır. Takasına da şöyle bakalım. Ne olmuş, ne bitmiş takas analizinde A1 Kapital lotların %28'ine sahip. Ondan sonra İş Garanti Vakıf geliyor, Ziraat geliyor ve açıkça gördüğüm kadarıyla bir A1 Kapital'de mesela bir lot değişimi olmuş. Yani bir yerlerden A1 Kapital'e bir mal aktarımı olmuş. Bu da şu demek oluyor. Demek ki birileri aktif olarak bununla ilgileniyor. Aktif olarak ilgileniliyor yani. Aylıkta şöyle Alman Bankası birazcık toplamış. Deutsche Bank toplamış. Yani açıkçası 11 Eylül'den beri, aynen 11 Eylül'den beri topluyorlar. Ama bunun dediğim gibi bizim böyle aylık, işte 3 aylık bunlardansa, çünkü satanlar da var mesela. Türk Ekonomi Bankası agresif bir şekilde toplamış. Fakat İş Yatırım agresif bir şekilde sattığını görüyoruz. Yani bizim buralarda 3 aylık, 5 aylık takastan çok nereye nasıl gider, hani kaç kat gider buna odaklanıp işte böyle vur kaça gelmememiz lazım. İlk hissemiz buydu. İkinci hissemizi de direkt buradan başlatalım. İkinci hissemiz de YYAPI. Hemen özet rapora bakalım. Özet raporda bu arada bu uygulamayı size anlatabilirim, tanıtabilirim, şey yapabilirim de yani benim bayağı işime yarıyor fakat yani reklam gibi bir şey olur, gerek yok. İkinci hissemiz YYAPI. Hemen bakıyoruz piyasa değerine 3 milyar gösteriyor. Şimdi bazen şöyle durumlarla karşılaşacağız. Diyeceğiz ki ya bunun piyasa değeri işte ederinden çok gözüküyor. Bu durumlarda tekniklere bakacağız. Teknikte neler oluyor? Gelecekte neler olabilir? Ödenmiş sermayesi işte 1.7 milyar gibi bir şeyden bahsediliyor. Takasında da takribi 1.7 milyar lot var Yeşil Yapı'nın. Açıkçası takas yakın zamanlarda bölündüğü için, yani bu kesinlikle yakın zamanlarda bölünmüş, bedellisi var, %100 bedelli yaşamış. %19 Deniz İş Yatırım var, %14 ile Garanti ve Ziraat'le devam ediyor. Dediğim gibi bu tür hisselerde bunlarda ben çok kat kat yükseliş beklediğim için bunların işte haftalık, aylık bilmem nelik takaslarını çok umursamayın. Çünkü oyuncular orada yapacağı hareketlerle sizi kaçırtmaya çalışır. Dersiniz ki bir yerden birisi satıyor, ben bundan kaçayım dersiniz. Şimdi Yeşil Yapı'da da şöyle bir durum görüyoruz. Yine 95 yılından beri var olan bir hisse. Bir dönemler çok kıymetliymiş bu hisse. Öyle gözüküyor ki 2001'de bu hisse 3 lira 56 kuruşmuş ki o yıllarda arkadaşlar dolar 1 lira filan yani. Yani dolarla TL eşit gidiyor. Öyle inanılmaz bir fark yok. Şimdi dolar grafiğine bakınca zaten fark edeceksiniz. Bu grafik bana bir tane hisseyi anımsatıyor. O da böyleydi. Aynısıydı yani, öyle söyleyeyim size. Bu girişteydi. O hisseyi de söyleyeyim de referans olsun. Bu grafiğin aynısı arkadaşlar Tek2'da vardı. Tek Art Turizm'de vardı. Oradan 10 kat gitti. Yani bunun şeyini siz yapın. Hesabını siz yapın. Nereye gider, ne olur? Ha aynı zamanda bu YGYO vardı. Konkordato ilan eden hisse. Onun kardeşi diyelim. Yani aynı gruptan geliyor. Yeşil gruptan. Ha bu arada o da nasıl bir konkordato diyeceksiniz. O da tartışılır yani. Onu detaylıca inceleyince çok bambaşka şeyler çıkıyor ortaya. Yani resmen ben yandım diye bağırmış. Tamam sen yandın demişler. Yoksa yanan hiçbir şey yok yani durumda. Onu da söyleyeyim size. Dolar grafiğine bakacak olursak arkadaşlar, şimdi size gösterdiğim o az önceki yeri göstereceğim. Dedim ya o zamanlar TL dolara karşı bile değerliydi. İşte o zamanın grafiğinde şuraya denk geliyor arkadaşlar. Yani şu an 5 dolara denk geliyor. Şu anda bizim hissemiz 0,04 cent. Yani bunun olası yükselişinde tabii ki de ben yani buraya giderse böyle bir şey tabii ki de gider falan demiyorum da gitmez de diyemiyorum doğal olarak. Ama benim beklentim açıkçası bundan daha çok şuralar gibi. Yani şunu göstereyim. Dolar grafiği üzerinde şuraların tamamlanması. Bu da bulunduğumuz bölgeden arkadaşlar takribi kaç kat yapıyor? Şu an 4 sentte, burası 50 sent. Yani 10 kat 11 kat yapıyor arkadaşlar. Benim yeşil yapıdan özellikle 2026, yani ben şunu şöyle rastgele çiziyorum. Burada 2026-2028 yani 2 yıl içinde ben bu hisseden 10 kat bekliyorum. Bunun şimdi kapa bakalım. Yani yeşil yapı nedir? Ne yapıyor? Bunlar bir grup açıkçası. Yani Yeşiller grup. Ve şöyle söyleyeyim, ben gerçekleri çok tam olarak anlattıklarını düşünmüyorum.
Açıkçası olandan az gösteriyorlar. Dediğim gibi size daha önce YGO Konkordato da ilan etti ama yani hiç konkordatoluk bir durum yok. Çok daha vahim durumda olan şirketler var. Hiçbir şey ilan etmiyorlar yani. Dönen varlıklar 400 milyon takribi, duran varlıklar 3 milyar. Toplam varlıklarda da 4.2 milyar. Yani baktığımızda şuradan hemen şeye bakalım, özet rapora bakalım. 4.2 milyar demiştik. Burada da 3 milyar. Yani bu ederinin altında bir firma. Ama az önceki gibi EPLAS gibi net bir şekilde 3'te 1'ini fiyatlıyor diyemiyoruz. Bunda daha çok tekniği konuşturuyoruz. Yani diyoruz ki bizim bir zamanlar buraya geri gelmemiz lazım. TL olarak da grafiklerde şöyle bir şey yapabiliriz. Hemen yıllık grafik açayım. Ben uzun uzun dönemli açtığım için grafikleri, yani yatırımcının uzun dönemli yatırımcı olmasını istediğim için böyle kısa dönemli formasyonlara, desteklere, tek şeylere bakmıyorum açıkçası. Çünkü bunlara bakmak yatırımcıyı belli noktalarda yanıltıyor arkadaşlar. Mesela şuradan muhtemelen bunun aynen şurası bir yarısı. Yani normalde şurada mesela destekler çalışmış. Besbelli ki burada destekler varmış. İşte belli bir yere kadar gidip geri gelmeye çalışmış. Yani bunun grafiğini yapan adam 2020'den beri bununla ilgili bir şeyler yapıyor. Yani şunu da söyleyeyim size, dediğim gibi buradaki bazı çalışacak olan teknikler bizim şu anda işte şöyle olur, bu desteğin altında kalırsa stop olun dediğimiz bir şey değil kesinlikle. Yani adamların zaten amacı bu. Sizi bir şekilde stop etmektir. Yani bu tür hisselerdeki amaç yatırımcıyı stop etmektir. Buna o yüzden böyle grafikler çizmektense mesela ben şurada destek çizmişim. Bir tane destek çizmişim. Demişim ki şurayı mesela kırarsa bu aşağısına inerse aşağıya gider ve gerçekten buranın altına geçtiği yerde aşağıya doğru gitmeye başlamış. Şimdi ben size bunu şey yapmıyorum, söylemiyorum. Hani demiyorum ki bakın burada benim desteğim çizmişim ben bunu ve bu destek çalışmış. Hani ve ben bunu muhtemelen çizerken daha burası oluşmamış. Yani şu gördüğümüz kısım ben bunu çizerken şurası daha oluşmamış. Sadece şu kısımdan yola çıkmışım. Demişim ki gelecekte şöyle şöyle şeyler olabilir. Bu esnemeyi mesela bu esnemede insanları stop etmiş olabilirler. Şu yükselişi göstermemiş olabilirler. Demişim ki böyle böyle gidecektir bu. Buradan aşağısına da hisse yataya ya da düşüşe geçecektir biraz. Yani bu yükseliş devam etmeyecektir şeklinde. Fakat Sizin bunları umursamamanız gerekiyor. Yani ben bunu böyle kendim yapmışım, çizmişim. O anlık nereye gidecek, desteği nerede? Eğer day trader'san, haftalık alıp satıyorsan bunları önemsersin. Ama benim size tavsiyem kesinlikle bu hissede yatırımcı olmanız, taşımanız. Çünkü 10 kat gidebilecek bir hisse. Kesinlikle gidebilecek bir hisse. Tümüne baktığımız zaman dediğim gibi ben bu grafiğin aynısını Tektu'da gördüm arkadaşlar. Yani şuraları böyle karaladım, şey yaptım falan ama bir zamanların Tektu'sunu size açayım. Tektu'nun nasıl gözüktüğünü açayım size. Tektu nasıl 30 liralara gitti? Tektu şöyle gözüküyordu arkadaşlar. Aynen gözüktüğü şeklini açıyorum size. Bakın, bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu Tektu'nun grafiği. Şimdi grafik ezildi, küçüldü, şöyle oldu ya, gitti ya, buraları göstermek için buralar pek anlaşılmıyor değil mi? Ne kadar derin, ne kadar şey oldu anlaşılmıyor. Arkadaşlar bu bildiğiniz, belki takip etmişsinizdir, bu Tektu'nun grafiği. Bir benzerlik görüyorsunuz değil mi? Ne kadar birbirlerine benziyorlar. Ondan sonra bu Tektu geldi buradan 3 lira 89 kuruş gibi bir fiyattan geldi tak diye. Nereye gitti arkadaşlar? 33 liraya gitti. Şimdi o grafiği bir daha şöyle göstereyim. Unutmayalım. Bir daha göstereyim. Bir daha gösterelim. Şimdi YYAPI'ya bakıyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyorsunuz. Yani bazı şeyler olacağı varsa olur diyelim. En azından yani yatırımcı sonuçta bunu almakta kendi kararı versin. Ama bunu da unutmayın. Göz ardı etmeyin yani. Sonuçta çünkü derdimiz küçük yatırımcıya kazandırmak. Bence de bu grafik oluşacaktır ve gerçekten 10 kat gitme potansiyeli olan da bir hisse. Bugünlük bu kadar diyelim. Takasına, yani takasındaki aracı kurumlara baktık. Kapa baktık. Kimde ne kadar ne var buna bahsettik. Ne zamandan beri borsada buna bahsettik. Yakın zamanda bölünmüş olan hisselerde de bu arada son zamanlarda bir gidiş var arkadaşlar. Bunu da kimde ne var? Birazcık bölünme, özellikle bedelli bölünme birazcık şeydir. Hani elini aç demektir. Hani elini göster demektir. Bunu da unutmayın. Bazı insanlar birbirleriyle restleşir. İşte tahtacıda şey vardır, patronda vardır. Birazcık el göstermektir. Yani bedelliden sonra böyle giden hisseleri çok görürsünüz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük göstereceğimiz, bugünlük anlatacağımız iki hisse bunlardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıklı, mutlulukla kalın. Teşekkürler.